Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Eren. Bugün sizlerle çok önemli bir konuyla ilgili konuşacağız. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi Flash Player kalktı. Yani bu ne demek oluyor? Kısaca şöyle söyleyeyim. Artık internetteki oyunları bilgisayardan oynayamayacağız. Hiçbir yerden oynayamayacağız. Peki bunun çözümü ne? Bugün o video ile ilgili bir video çekiyorum. Şimdi arkadaşlar, ilk yapmanız gereken şu. Bakın, şu dosyayı indirmeniz lazım. Flashpoint 9.0 Infinity. Sizde sürümü değişik olabilir. Şimdi buraya arama çubuğuna Blue Maximus yazıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra Blue Maximus Flashpoint diye bir site karşımıza çıkıyor. Evet, buna tıklıyoruz. Ben açmıştım zaten. Şimdi buraya geldik. Aşağı iniyoruz. Bakın şöyle hatta gösteriyor oyunları falan. Bu da Download Flashpoint yazıyor. Buna tıklayın. Bakın, videoyu kapatmayın. Şu an çünkü daha önemli şeyler var. Nasıl çalıştığını söyleyeceğim. Arkadaşlar, burada şimdi 532 GB yer istiyor. Tabii ki hiç kimsenin bilgisayarının öyle bir yer olmadığı için biz daha düşüğünü indireceğiz. Burada diyor parlama noktası, yani Flashpoint açılımı İngilizcesi. Bakın, sıradan oyuncular ve disk alanı için koruyucular için daha küçük dosya boyutu. 500 MB indirme yüklendiğinde 2 GB kullanımla dosya boyutu artar. Yani 500 GB indiriyorsunuz arkadaşlar. Masa üstüne bakın. Şunu dikkatli söylüyorum. Masa üstüne atacaksınız. Aksi halde hiç çalışmıyor. Şimdi evet, bunu yükleyiciyi indir diyeceksiniz. Ondan sonra bu inecek işte. Ondan sonra ben bulayım şuradan bir Blue Flashpoint, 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 Flashpoint. Siz videoyu ilerletebilirsiniz. Ben bir arayacağım çünkü bunu. Program files mıydı lan? Neyse arkadaşlar. İşte şuradan giriyorsunuz. Ben indirilenlere gireceğim şuradan. Nereden indirmiştim abi? Evet, işte burada. Buna indikten sonra klasörde göster diyorsunuz arkadaşlar ve Chrome'dan çıkıyorsunuz. Chrome'la işimiz bitti. Şimdi buna iki kez tıklıyoruz. Tamam mı? Ondan sonra bir açılmasını bekleyeceğiz. Hadi abi.
Heh, evet. Şimdi burada bakın. Buraya basacaksınız. Burada desktop yazmıyorsa buraya basacaksınız. Sonra masa üstüne basacaksınız. Tamam diyeceksiniz. Ve buradan extract'e basacaksınız. Ben de kurulu olduğu için yapmıyorum. Sonra bu iki dosya buraya gelecek. Flashpoint 9.0 Infinity özellikle gelmesi lazım. Gelmediyse yorumlarda yazabilirsiniz. Şimdi Flashpoint 9.Infinity'ye giriyoruz. Buradan bunlara hiç mi hiç ellemiyorsunuz. Çünkü işimiz bunlarla değil. Launcher'a giriyorsunuz. Buradan iniyorsunuz, iniyorsunuz. Evet, burada bakın Flashpoint yazıyor zaten. Buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Oyunda da göstereceğim. Açılıyor mu açılmıyor mu test etmiş olacağız. Ben de açılıyor şayet. Şimdi evet, böyle bir siyah ekran karşınıza gelecek. Ondan sonra benim en çok oynadığım oyunu kanıt olsun diye size açacağım. Evet, şu an yükleniyor. Oyunlar yükleniyor. Evet, geliyor şu an. Evet. Bak burada böyle bir yer geldi diyelim ki. Şimdi şuradan oyunlara basıyorsunuz. Ondan sonra burayı elleyebilirsiniz. Ama ben daha çok aradığınız oyunu şurayı yazmanızı istiyorum. Mesela benimki Hobo abi. Hobo mesela, Hobo Total War. En sevdiğim oyunlarından bir tanesi. Bakın gösteriyor burada da. Bilenler vardır. Bilenler yoruma yazsın abi. Yazsın, yorumları patlatsınlar. Evet, buradan şimdi çalışacak. Ses kısalım. Gördüğünüz gibi çalışıyor ve bu da başlangıç diyebilirsiniz. Ya çalışmıyor falan işte. Başlangıcını gösteriyor sadece. Çalışıyor abi. Bakın şimdi göstereceğim size. Evet, play. Easy dedim. Şuradan sesi biraz kısalım. Evet, skip. Gördüğünüz gibi çalışıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi okeyiz. Şimdi birazcık etrafı darma duman edelim şöyle. Abi sen niye bomba atıp duruyorsun lo? Evet. ADS bakalım. Göz çıkarma. ADS. Vay. Kafayı da çıkıyor abi. Yeah. Lan niye hep polisler geliyor? Normal insanlar yok hiç.
Ha, bu Total War'da abi, doğru. Bunu bitirdim ben. Her zaman bitiriyorum zaten girdiğimde. Bitiriyorum da şimdi bitiremeyeceğim için, videoda olduğum için. Evet. Abi orada şey, al al, tamam aldım. Pompalı. Evet, bir yürüyelim. Şunları hemen arabayı şöyle patlatıyoruz. Evet, çok güzel. Arkadaşlar, size tavsiyem bu oyunu oynuyorsanız mutlaka ama mutlaka bunu almayın. Çünkü mermisi 6 mermilik. Ama ben taramalıyı saydım. Abi 30 mermisi var. Cidden söylüyorum bak, 30 mermisi var. 1, 2, 3, 4. Belki 30 falan değildir ama 25 falan hakikaten var abi. Bitirmeye de çalışmayın. Bitmiyor çünkü. O kadar çok mermisi var ki. Bak silah bile 10 mermilik falan. Ama bu bitmiyor işte. 30 mermi. Düşün yani. <clears throat> Evet. Hot shot. Abi çok ses geliyor lan. Neyse arkadaşlar, işte böyle. Yani çok gösterecek bir şey yok. Oyunlar çalışıyor mu? Çalışıyor. Yapamayanlar olursa yoruma yazsınlar. Umarım herkesin önüne çıkar. Çocukluğunuzu geri döndürmüş oldum abi bu sefer. Bakın. Benim çocukluğum bunu öğrendiğimde resmen geri dönmüştü abi. Bakın şöyle bir şey oldu şimdi. 20 Aralık'ta 2020 20 Aralık'ta kapanıyordu ya abi. Hadi diyelim 30 Aralık. 30 Aralık'ta kapanıyordu. Bir baktım 1-2-3 Ocak 2021 2-3 Ocak günler. Allah kapanmamış. Sonra 2 gün sonra bir girdim. Lan oyunu çalıştırmıyor. Tamam, bazı ateş ve su falan çalışıyor. Onlar bazıları flash player falan istemiyor da. Abi bildiğin çalışmıyor yani oyunlar. Girdim. Şok oldum. Ben de baktım internetten, araştırdım. Ve Flashpoint'i buldum arkadaşlar. Şimdi sizin çocukluğunu geri döndürmüş olduğuma göre şuradan aşağıdan bir aboneliklerinizi, like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyorum. Ve kanalı tekrar şahlandırmak için bu videoyu paylaşmanızı istiyorum arkadaşlar. Neyse, takipte kalın. Hoşça kalın.